Bilinen tüm plakaların, sınırlarının ve hareketlerinin ayrıntılı haritası. Devrim, genellikle önemli siyasi veya sosyal değişimler için kullanılan bir kelimedir. Bu fikir devrimlerinin birçoğu, bilim adamlarını tüm alanlarını yeniden incelemeye zorladı ve geleneksel olarak sahip oldukları bilgileri sarsan bir paradigma değişimini tetikledi. Charles Darwin'in 1859'da yayınlanan Evrim kitabı, türlerin kökeni, Gregor Mendel'in 1866'da kalıtımın genetik ilkelerini keşfetmesi, James Watson, Francis Crick ve Rosalind Franklin'in 1953'te DNA'nın yapısı için yaptığı model bunu biyoloji için yaptı. Albert Einstein'ın 20. yüzyılın başlarındaki görelilik ve kuantum mekaniği kavramları Newton fiziği için de aynısını yaptı. Levha tektoniği kavramı jeoloji için de bir o kadar devrim niteliğindeydi. Levha tektoniği teorisi, dünyanın dış katmanlarının büyük bölümlerinin hareketini depremler, dağlar ve volkanlar yaratmakla ilişkilendirir. Birçok dünya süreci, levha tektoniğinin merceğinden bakıldığında daha anlamlıdır. Dünyanın nasıl çalıştığını anlamada çok önemli olduğu için, levha tektoniği bu ders kitabındaki ilk tartışma konusudur. 2.1 Alfred Wegener'in kıtasal sürüklenme hipotezi. Wegener hayatının ilerleyen dönemlerinde, yaklaşık 1924-1930 Alfred Wegener, 1880-1930, meteoroloji ve klimatoloji konusunda uzmanlaşmış bir Alman bilim adamıydı. Kabul edilen fikirleri sorgulama becerisi, 1910'da Bering Kara Köprüsü'nün izostazi tarafından oluşturulduğu ve benzer kara köprülerinin bir zamanlar kıtaları birbirine bağladığı açıklamasına katılmadığında başladı. Bilimsel literatürü gözden geçirdikten sonra, kıtaların başlangıçta birbirine bağlı olduğunu ve daha sonra birbirinden uzaklaştığını belirten bir hipotez yayınladı. Kesin mekanizmayı çözmemiş olsa da, hipotezi uzun bir kanıt listesiyle desteklendi. 1. Bir kıtasal sürüklenme hipotezi için erken kanıtlar. Snyder Pellegrini'nin kıtasal uyumu ve ayrılığı gösteren haritası, 1858. Wegener'in ilk kanıtı, bazı kıtaların kıyı şeritlerinin bir yapbozun parçaları gibi birbirine uyduğuydu. İnsanlar, ilk dünya haritalarında Güney Amerika ve Afrika kıyı şeritlerindeki benzerlikleri fark ettiler ve bazıları kıtaların parçalandığını öne sürdü. Antonio Snyder Pellegrini, 1858'de kıtasal ayrım ve fosillerin eşleştirilmesi üzerine ön çalışma yaptı. Dünya yüksekliklerinin haritası. Sığ okyanus suyuyla sular altında kalan kıta sahanlıkları olan açık maviye dikkat edin. Bunlar kıtaların gerçek şekillerini gösterir.
Wegener'in farklı yaptığı şey, büyük miktarda veriyi tek bir yerde sentezlemekti. Kıta sahanlıklarının şekillerine dayanarak kıtaların gerçek kenarlarını kullandı. Mevcut kıyı şeritlerinin izini süren önceki çabalardan daha iyi bir uyum ile sonuçlandı. Gondwana, Pangea'nın güney kıtaları, kıtalarını birbirine bağlayan fosilleri gösteren resim. Wegener ayrıca okyanuslardaki benzer kayaları, dağları, fosilleri ve buzul oluşumlarını karşılaştırarak kanıtlar derledi. Örneğin, ilkel su sürüngeni Mesosaurus'un fosilleri, Afrika ve Güney Amerika'nın ayrı kıyı şeridinde bulundu. Başka bir sürüngen olan Lystrosaurus'un fosilleri Afrika, Hindistan ve Antarktika'da bulundu. Bunların karada yaşayan canlılar olduğuna ve bütün bir okyanusu yüzerek geçemeyeceklerine dikkat çekti. Kıtasal sürüklenme karşıtları, okyanus ötesi kara köprülerinin hayvanların ve bitkilerin kıtalar arasında hareket etmesine izin verdiği konusunda ısrar etti. Kara köprüleri sonunda aşındı ve kıtaları kalıcı olarak ayrıldı. Bu hipotezle ilgili sorun, bir kara köprüsünün geniş, derin bir okyanus boyunca uzanacak kadar uzun ve uzun olmasının imkansızlığıdır. Kıtasal sürüklenme için daha fazla destek, buzulların bir zamanlar Güney Afrika, Hindistan, Avustralya ve Arabistan'da normalde çok sıcak bölgelerde var olduğuna dair şaşırtıcı kanıtlardan geldi. Bu iklim anormallikleri kara köprüleri ile açıklanamadı. Wegener, Kuzey Kutup Dairesi'nin donmuş bölgesinde tropikal bitki fosilleri keşfettiğinde benzer kanıtlar buldu. Wegener daha fazla veri topladıkça, tüm iklim, kaya ve fosil gözlemlerine en iyi uyan açıklamanın kıtaların hareket etmesini içerdiğini fark etti. Bir akışkandaki eşit olmayan bir ısı kaynağı, ısının yanında yükselen malzemeye ve ısıdan uzakta batan malzemeye neden olur. Wegener'in çalışması, tüm hayatı boyunca